Son kontrollerini yapıyor Metin Tokat. Kayseri'de saha güzel. Hava sıcaklığı futbola elverişli, saha elverişli futbola ve her şey futbol için var. Umarız güzel bir maç olur. Beşiktaş'ın vuruşuyla karşılaşma başladı. Küçük Metin. Mutlu. Mutlu'nun pası Orhan. Orhan, Metin Tokat düdüğünü çaldı, yapılan hareket faul. Sergen hemen yanında Ertuğrul var. Mutlu bomboş atak yaptı. Şimdi Mutlu'ya. İleride Kuntz Orhan bekliyor Mutlu. Sergen. Sergen ceza sahasına doğru ortasını yaptı. Orhan. Orhan göğsüyle kontrol etti. Top hızlı out. Kale vuruşuyla oyuna başlayacak Kayserispor. Görüntüde Orhan. Ve işte pozisyon. Göğsüyle kontrol etmek istedi topu. Fakat iyi kontrol edemeyince out. Abdullah. Sergen kaptı topu. Sergen. Şimdi Orhan. Rıza sağ kanatta topla buluştu. Ceza sahasında Kuntz hareketli. Rıza ortasını yaptı. Kuntz'a doğru biraz hızlı bir top ve Agu. Tekrar uzatılan bir top. Orada Agu'dan başka kimse yok. Agu Nijeryalı. Daha önce Belçika'da futbol yaşamını sürdürüyordu Kayserispor'a gelmeden. yirmi dokuz yaşında, bir seksen iki boyunda. Defansın en gerisinde Recep var Beşiktaş'ta. Kuntz. Alpay atağa katıldı. Alpay. Önünde boş bir alan var Alpay. Şimdi ceza sahasına orta yaptı Agu. Agu estetik olarak güzel bir harekette topu kontrol etti. Orhan. Sergen. Sergen. Şimdi Kuntz, tekrar Sergen. Sergen ortasını yaptı. Agu'yu geçen top. Hakan. Ali karşılıyor. Kayserisporlu Ali. Şimdi Abdullah. Hareketlenen Salih var. Salih'in önüne doğru pas. Salih ceza sahasında. Salih vuruşunu yaptı ve gol. Salih vuruşunu yaptı ve gol. Kayserispor bir sıfır öne geçiyor Beşiktaş karşısında.
sekizinci dakika gol Salih'ten geldi. Kayserispor bir, Beşiktaş sıfır. Oturun. Aumann görüntüde bu pozisyonda topa müdahale edemedi. Ve Kayserispor'un golü Salih'le geldi. Dakika sekiz, durum bir sıfır. Tekrar izliyoruz. Çok süratli bir oyuncu Salih. Metin'den daha süratli. Yan yana gidiyorlardı. Bir anda öne geçti.
Evet evet Metin e, biraz da kademe hatası tahmin ediyorum. Daha önce e, Salih'in önünü kesebilirdi. Fakat kademede geç kaldı.
Bir anda elektriklenen hava. Ve sarı kart Kuntz'a. Sarı kart gören oyuncu Stefan Kuntz. Serkan kullandı köşe vuruşunu. Ceza sahasına doğru gelen top İlhan'dan önce kafayı vuruyor Alpay. Şimdi İlhan. Yerden bir orta ön direğe doğru Aumann. Fakat Aumann da dışarıda yakaladı topu ve en son Beşiktaşlı oyuncuların ayağından dışarı çıkmıştı. Bir köşe vuruşu daha Kayserispor adına. Az önce sakatlık geçiren Salih de tekrar oyuna döndü. Köşe vuruşu kullanıldı. Ceza sahasına doğru gelen top. Ali vurdu kafayı. Ve bir korner daha. Üst üste köşe vuruşları kullanıyor Kayserispor. Hakan topun başında. Ceza sahası bir hayli kalabalık. Hakan köşe vuruşunu kullandı. Cengizhan. Boşta kalan top. Karambol var orada. Mutlu. Recep. Şimdi Beşiktaş hızlı çıktı. Orhan. Recep Alpay hızla ileriye doğru çıktı. Orhan. Orhan topu sürükleyen oyuncu Orhan. Pasını verdi Alpay. Alpay vurdu. Agu ve korner. Beşiktaş'ın hata hızlı gelişti. Karşılaşma gerçekten süratli ve zevkli başladı. İki takım adına da.
Recep gerçekten çok güzel top taşıdı ama işte böyle pozisyonlar her zaman gelmeyebilir. Bunu değerlendirmek gerekir aslında.
Alpay'ın vuruşunda Agu son anda müdahale etti ve top kornere gitti. Şimdi Beşiktaş'ın ilk köşe vuruşu. Mutlu. Ceza sahasının ortasını yaptı. Cengizhan kafayı vurdu. Mutlu. Bir orta daha ceza sahasına doğru. Bu kez uzaklaştıran Mustafa. Abdullah. Cengizhan. Sergen'in yaptığı hareket faul. Pozisyonu tekrar izliyoruz.
Recep rakibinden sıyrıldı. Recep ortasını yaptı. Ceza sahasında Orhan. Kuntz. Şut pozisyonu arıyor Kuntz. Ertuğrul vuruşunu yaptı, out. Ertuğrul görüntüdeydi az önce. O noktalardan kaleye isabetli şutlar, şutlar atabilen bir oyuncu. Nevzat Güzelırmak görüntüye geliyor. Kayserispor'un teknik direktörü. Agu kale vuruşunu kullandı. Küçük Metin. Rıza. Rıza'nın pası Ertuğrul. Ertuğrul, Orhan. Orhan pasını verdi. Ceza sahasında Alpay. Gol pozisyonunda. Boşta kalan top. Ve Kayserispor defansı uzaklaştırıyor Beşiktaş. Alpay ile iki pozisyona girdi. İki pozisyonda da kaleci Agu başarılı. bir sıfırlık Kayserispor üstünlüğü sürüyor maçta. Mutlu kullan taç atışını. O noktada kimse yok. Ve out. Agu kale vuruşunu kullanacak. Evet Kadir.
Beşiktaş
Kayserispor'un bir sıfır üstünlüğü var. Beşiktaş'ta iki pozisyona girdi Alpay'la.
Beşiktaş golden sonra biraz uyanışa geçti. Ee, gerçekten çok net pozisyonlardı. Kayserispor'un attığı, kazandığı gol kadar net pozisyondu. Bu pozisyon her zaman gelmeyebilir yani on beş dakikadaki pozisyon. Onun için Beşiktaş bu pozisyonu belki ileriki dakikalarda arayabilir diyorum.
Cengizhan orta sahada Sergen'den çaldı topu. Salih. Abdullah. Recep. Kayserispor hata tehlikeli. Recep. Ali ceza sahasında. Beşiktaş'ta Ali, yapılan hareket faul. Kayserispor kaptan Ali'yi görüyoruz. Tekrar izliyoruz pozisyonu. Burada yaptığı hareket faul. Kayserispor'un bir sıfırlık üstünlüğü var. sekizinci dakikada Salih'in attığı golle. Uzun bir taç atışı. Alpay kafayla geriye doğru bıraktı. Gol pozisyonu. Kuntz vuruşunu yaptı. Üst direkten geldi top. Tehlike devam ediyor. Orhan. Kaleci Agu çıktı kalesinden offside. Offside bayrağı kalktı.
Evet, Beşiktaş bu ligde şanssızlıklar yaşıyor. Yani şu topun gol olmaması mucize gibi bir şey. Direğin içine vurup dışarı çıkması.
Evet, işte pozisyonu tekrar izliyoruz. <clears throat> Ali. Kuntz'un önünde bomboş Kuntz. O pozisyonda vuruşunda top direkten döndü. Daha sonra da Orhan'ın pozisyonu offside. Agu yerden kalktı. İşte Nevzat Güzelırmak, Kayserispor'un teknik direktörü.
Cengizhan'ın pası Recep. Recep ceza sahasında. Recep, Küçük Metin var karşısında. Recep ortasını yaptı. Ali kafayla indiriyor. Abdullah göğsünü aldı. Abdullah gol pozisyonu olabilir. Abdullah vurdu, out. Kayserispor'un Beşiktaş kalesinde geliştirdiği tehlike. Rıza. Orhan. Orhan şut pozisyonunda Orhan. Kuntz ceza sahasında, Kuntz ve penaltı. Kuntz'ta yapılan hareket penaltı. Beşiktaş penaltı vuruşu kullanacak. O pozisyonda Kuntz tecrübesini konuşturdu. Vücudunu kullandı. Rakibinden kurtulmak istedi ve yapılan hareket penaltı. Metin Tokat görüntüde, karşılaşmanın hakemi. Tekrar izliyoruz işte. Burada Kuntz yerde, Metin Tokat'ın kararı penaltı. otuz dördüncü dakika, Beşiktaş penaltı vuruşu kullanacak. Topun başında Ertuğrul var. Agu kalesine dikkatli. Ertuğrul topun üzerine geldi. Ertuğrul vuruşunu yaptı ve gol. Beşiktaş beraberliği sağlıyor. Gol Ertuğrul. Karşılaşmada otuz dördüncü dakika. Durum şimdi bir bir. Görüntüde Ertuğrul golün sahibi. Penaltı vuruşunu tekrar izliyoruz. Ertuğrul çok sert vurdu. Agu'yu ters köşeye yatırdı ve gol. Tekrar tekrar izliyoruz. Beşiktaş durumu bir bir yaptı. Şimdi de kale arkası kamerasından sert ve ortaya vurdu Ertuğrul. kırk beş dakikalık normal süre tamamlandı. Karşılaşmanın hakemi Metin Tokat duraklamaları oynatıyor. Küçük Metin ortasını yaptı Orhan. Cengizhan. Abdullah. Küçük Metin'in yaptığı hareket faul ve sarı kart Küçük Metin'e çıktı. Az önce de böyle bir faul yapmıştı.
Evet.
Metin Tokat ikincisinde sarı kartını gösterdi. Böylece Kuntz'tan sonra ikinci sarı kart gören oyuncu da Küçük Metin. Ve Metin Tokat ilk yarının son düdüğünü çaldı. Dakika sekiz, gol Salih. Kayserispor bir sıfır öne geçti. Dakika otuz dört, penaltıdan Ertuğrul durumu bir bir yaptı ve karşılaşmanın ilk yarısı da bu sonuçta bir bir berabere kapandı. İkinci yarıda iki takımda da değişiklik gözümüze çarpmıyor. İlk yarıdaki on birleriyle mücadele ediyor iki takım da. Metin Tokat yardımcılarına baktı ve işaretini verdi. İkinci yarı başladı. Recep, İlhan, Mustafa, Hakan bekletmeden oynadı. Recep, Salih bomboş o kanatta. Salih şimdi üçe dört durumdalar. Salih hata hızla sürüklüyor Salih. Ali de geldi geriden. Salih pasını attığı noktada Alman var. Geriden Ali süratle gelmişti ceza sahasına doğru. Salih görmedi onu. Ve pasında kaleci Alman. Alman'ın kaleci vuruşu ileride. Orhan hareketli. Mustafa.
Alpay. Mutlu kafayı vurdu. Serkan. Salih. Ceza sahasında Recep var yalnızca. Salih ortasını yaptı. Mutlu'ya çarpan top son anda hayır, out. Recep. Alpay'ın yaptığı hareket faul. Metin Tokat elini cebine götürüyor. Sarı kart Alpay'a. Beşiktaş'ta üçüncü sarı kart bu. Daha önce Kuntz, Küçük Metin ve şimdi de Alpay sarı kart gören oyuncular. O nedenle Recep şu anda defansın en gerisinde görev yapıyor. Recep için neler söyleyeceksin bugün oynadığı mevkide?
Recep şu ana kadar iyi yani, böyle bariz bir hatası kesinlikle olmadı. Ve arkaya düşen,
Alpay uzaktan vuruyor, Alpay out.
defansın arkasına düşen topları gayet iyi toparladı, topladı. Yani takım defansına bir hareketlilik getirdi.
Beşiktaş Alpay'la gole çok yaklaştı. İşte vuruşunu izliyoruz Alpay'ın, az farklı out'a çıktı. Sergen. Serkan var karşısında, Sergen pasını verdi. Ertuğrul ceza sahasında. Ertuğrul gol pozisyonda. Ertuğrul vurdu. Top az farklı out'a çıkıyor. Beşiktaş adına kaçan bir gol fırsatı Ertuğrul'dan.
Evet, inanılacak gibi değil yani. İlk yarıda da Alpay kaçırdı iki tane. E bunları Beşiktaş gibi bir takımdaki futbolcunun gol yapması lazım. Maçın ileriki, ileriki dakikalarında işleri zora girerse çok arayacaklar bu golleri.
İşte tekrar izliyoruz. Ertuğrul iki rakibin arasından çok güzel çıktı. Plase bir vuruş fakat direğin dibinden out'a çıktı. Evet, Orhan'ın da Beşiktaş formasıyla ilk lig maçı. Metin Tokat oyunu durdurdu. Topsuz alanda sarı kart Sergen'e. Sergen hakemle konuştuğu için, itirazlarını sürdürdüğü için sarı kartı gördü. Abdullah Sergen mücadelesinden Abdullah galip çıktı. Abdullah şimdi Ali'ye doğru pasını verdi. Ali'den tekrar Abdullah. Abdullah ceza sahasına orta yapmak istedi. Recep. Recep kademeye girdi ve korner. Bir anda tehlikeli gelişti Kayserispor atağı fakat Recep defansının en gerisinde oynuyor bugün. Ve kademeye zamanında girdi, topu kornere attı. Şimdi köşe vuruşu kullanacak Kayserispor. Hakan topun başında. Hakan ceza sahasının ortasını yaptı. Cengizhan kafayı vurdu, direğe çarpan top. Out. Kayserispor adına kaçan bir gol fırsatı.
Top direkten çıktı. Görüntüde İlhan var. Kafayı vuran Cengizhan. Tekrar izliyoruz. Ertuğrul, Alpay. Tekrar Ertuğrul'a bir pas. Ertuğrul ceza sahasında. Gol pozisyonu, Agu çıktı kalesinden. Boşta kalan top, Agu'ya yapılan hareket faul.
Agu gerçekten karşı karşıya kaldığı pozisyonlarda e, kaleyi kapatması ve zamanlaması gayet iyi. Şu ana kadar başarıyla götürdü.
İşte tekrar izliyoruz. Görüntüde Ertuğrul var. Recep. Recep ceza sahasının ortasını yaptı. Orhan kafayı vuruyor Agu. İki hamlede topu kontrol ediyor Agu. Orhan görüntüde. Oyunda tempo düştü bu dakikalarda. Bu gelen pozisyon belki de tempo yükseltebilir.
Hangi takım golü bulursa tahmin ediyorum maçı da o götürür gibi. Çünkü sizin de söylediğiniz gibi tempo gittikçe yavaşlıyor. Maçın sonlarına doğru daha da düşeceğe benziyor.
Evet, sıcak havanın da bunda etkisi var. altmış yedinci dakikadayız. Görüntüde Christoph Daum, bir birlik eşitlik var maçta. Alpay. Alpay'ın pası hatalı. Cengizhan. Recep. İleride yine tek başına Recep. Abdullah destek vermek istiyor Recep. Bir tek Recep'le Abdullah var Kayserispor'da ileride. Şimdi Abdullah. Tekrar Recep. Gol pozisyonu Recep. Vuruşunu yapıyor, top gene ağlarda. Beşiktaşların offside itirazları var. Oyun devam etti. Recep vuruşunu yaptı. Top yan ağlarda kaldı. İşte gol pozisyonu. Offside yok. Recep'in vuruşu ve top yan ağlarda. İki oyuncuyla gelişti atak. Ceza sahası kalabalık. Rıza. Şimdi ortasını yaptı. Ceza sahasına gelen top. Kafalardan sekti. Son anda Mutlu vurabilecek mi? Kayserisporlu oyuncular uzaklaştırıyorlar. Recep. Cengizhan. Cengizhan. Hemen yanında Recep var. Pası güzel yere Recep. Gol pozisyonu olabilir. Recep vuruşunu yaptı Aumann. Recep orada vurmayıp pas vermeyi tercih etse belki de Ali boş, Cengizhan boş.
Evet evet arka direkte Ali boş, Cengizhan boş.
Kayserispor'un ikinci golü gelecek.
Yalnız benim anlamadığım şu Beşiktaş defansı Kayseri forvetlerinden daha kalabalık olmasına rağmen bir futbolcuya yol veriyorlar. Yani bunu anlamıyorum. Hiç kimse sorumluluk alıp rakibin üzerine çıkmıyor.
Evet, şimdi Ertuğrul. Ertuğrul ceza sahasına girdi. Ertuğrul pasını veremedi. Salih. Mutlu.
Mehmet tekrar Mutlu. Mutlu ortasını yaptı. Ceza sahasına gelen top ve korner. Son anda Birol vurdu kafayı. Köşe vuruşu kullanacak Beşiktaş. Birol var görüntüde altı numaralı formasıyla Kayserispor'da. İki kalede de tehlikeler yaşanıyor fakat bir birlik eşitlik sürüyor. Rıza yine topun başında. Henüz kullanmadı Rıza. Şimdi ceza sahasına gelen top Agu çıktı ve aldı. Şimdi Ali. Recep. Cengizhan. Cengizhan'ın uzun pası Salih hareketli. Salih. Çok süratli bir oyuncu Salih. Ceza sahasında Recep var, Ali var. Salih ortasını yaptı. Recep kafayı vuramıyor. Ali ve korner. Mehmet. Tekrar Mehmet Orhan. Mehmet. Hemen yanında Rıza var. Mehmet. Ertuğrul şut pozisyonunda. Ertuğrul vuruşunu yaptı, out. Ertuğrul da bugün kaleye birçok şut attı. Fakat tek golü var. Penaltı vuruşundan geldi o golde. Takımının da tek golü. Şu ana kadar Beşiktaş iki oyuncu değiştirmişti. Sertan'la beraber üçüncü oyuncu değişikliği olacak. Bu da bu sene yeni gelen bir kural. Geçen sezon iki oyuncu bir kaleci değişikliği vardı. Bu sene de o kalktı. Kaleci de dahil olmak üzere üç oyuncu değişikliği olacak.
üç oyun, evet üç oyuncu değiştirebiliyorsunuz.
Bu arada da sarı kart gördü İlhan bu pozisyondan sonra. Aman'ın kaleci vuruşu Mehmet. İşte izliyoruz. Son beş dakika. Ertuğrul. Ertuğrul göğsü düzeltti. Şut pozisyonda Ertuğrul vurdu Agu. Agu ikinci pozisyon ve korner. Agu burada çok başarılı. Ertuğrul'un çok sert bir vuruşu vardı. Agu kurtardı topu. İkinci pozisyon tekrar Agu ve korner. İzliyoruz işte, çok sert vurdu Ertuğrul. Daha sonra bir daha vurmak istedi. Hem defans hem Agu kapattı ve kornere gitti top.
Kayserispor kendi sahasında olmasına rağmen Beşiktaş'tan alacağı bir puan onlar için bir başarı kabul edilecek. Bir kaza golüne gitmemek için bayağı kapandılar ve maça da evet.
Evet ve doksan dakikanın da son düdüğü çalıyor Metin Tokat. doksan dakikanın son düdüğünü çalıyor. Dakika sekiz gol Salih. Dakika otuz dört penaltıdan Ertuğrul durumu bir bir yaptı. Karşılaşma bir bir berabere sona erdi. Kayserispor bir, Beşiktaş bir.